Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir takip, e, ilk atan yarım takipçi şeyini yapacağız. Şeyle A K M mermisiyle otuz mermisiyle win al demiş. Bakalım. Pompalıyla yapamadım. Pompalı. Adama bir türlü tutturamadım ya. Gerçekti. Ama sona kalıyordum. Arkadaşlar uzatmadan videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an başladık. Gördüğünüz gibi. Asker Husna ilk defa duydum. Evet, sudan yüze yüze giderim ben oraya. Sıkıntı değil, dert değil. Ama yüzene kadar şu evleri alalım. Şuraya gidemiyorsak şu üç evleri alacağız. Mecbur. Daha bir dakika oldu lan. Oraya da tutturdum. Oğlum içine daha giremiyorum ya. Nasıl tutturayım? Şimdi ben bir A K M mermisi bulup... Arkadaşlar ben bir A K M'yi bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, silahımız hazır. Arabamız hazır. Şu kaskımızı bir yenileyelim. Şunu seçtik. Ve bas gazı aşkım, bas gazı. Nereden gidelim? Şu tarafa gideceğiz. Bekle bekle bekle. Hemen arkadaşlar lootumuzu aldık. Gidelim. Yok, şu arabayı burada bırakacağım. Şu suya giremez. Buradaki amacım loot almak. Canlanmayı da alırız. Son kişiyi buluruz. Su basmadı inşallah. Yok, bir dakikası var. Kaç kişi vardır? Hayır. Ben pusarak çıkacağım böyle. Bana sıkarlarsa biteriz. <gasps> Seviye üç level kask lazım. Ha. Mecbur abicim, seni çapalamak zorundayız. Arkadaşlar kaldı yirmi iki mermimiz.
Adamın lootunu almalıyım. Hadi şu. Dürbün. Lan lan. Şu dürbünlerden almalıyız. Yani, aa tamam şu üç x. Tamam şunları aldık ama atacağız tabii ki. Bekle lan, başkasına attım. Şu üç x kalsın. Gene bombaya at. Bakarak atacağım abisi. Kaç? yirmi iki mermimiz. Şimdi tak bakayım. Çok değişik geliyor. Şunlar lazım. Buradan tüyelim mi? Uç uç uç. Aha orada adam var. Gideceğim geri. Oğlum. Yüz. Aha burası. Dur lan. Durmuyor. Ah. Ya ben elliyim elliyim. Hı? Arkadaşlar. Gördüğümü görmüşsünüzdür. Ağzıma çıkalım lan.
Uç. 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 Önce ben çıkacağım. Önce ben çıkacağım abi. Önce ben çıkacağım. Hiç, hiç endişelenme. Hiç endişelenme. Hiç endişelenme. Run run. Arabasız devam etmek zorundayım. Şunun tam hizasını ayarlayacağım. Lazım mı? üç, iki, bir. Hadi. Vay, yes sir. Yes yes. Kaç kaç. Kaç alandan kaç. Adam falan var dedi. Bırakma. En azından şu var. Çok işe yarıyor benim için. Şu bot gidelim. Bin alacağız. on dokuz ki. O bot ölür ki. Bot boşa sıkma. Adamlar kendine çekiyor. Abi. Nerede? Şuraya bakayım. Yok ki adam.
Ya yapma be. Mecbur. Hayır. Hayır. Öldüm. Başaramadık. Arkadaşlar. Kaçıncıyım ben? Yedinciyim. Örümcek ağına bakacağım ben. Daha. Ne oğlum? Ama üç versus bir olmaz ki ya. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bekle bir gelsin. Ben toplayayım. Bu ne oğlum? Çok salakça bir dans. Ücretsiz istemez. Burada veriyor zaten. Hmm, tabii de ver bana. Hı. Bekle şunu bir parçalayalım. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ve görevi başaramadık. Mıdık.